Efendim Hatay'da programlarımıza devam ediyoruz. Şu anda Kırıkhan'dayız. Hatay'ın büyük ilçelerinden bir tanesi Kırıkhan'dayız. Ve yanımızda Depodisk ve depolama ürünleri sahipleri Sayın Gizem Doğan ve Cengiz Doğan. Yanımızda da Sanal Pazar'ın Türkiye Satış Müdürü Sayın Bayram Akyurt. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız gençler? Vallahi maşallah şu gençler ne kadar güzel bir şey ya.
İyi, sizler de iyisiniz.
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Efendim ilk önce programımıza hoş geldiniz diyelim. Böyle bir grubun şu anda bir araya gelmesi gerçekten çok da güzel bir şey. İlk önce sizi bir tanıyalım Gizem Hanım.
Ben Fatma Gizem Doğan.
Evet.
Depodisk veri depolama ürünlerinin
Sahibi.
sahibiyim.
Evet. Şimdi eşinizle beraber çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, şu an eşimle birlikte çalışıyoruz.
Beraber bir iş ortağı olmuşsunuz. Doğru mu?
Evet, evet.
Böyle bir işe geçmişsiniz. Peki Cengiz Bey, ilk önce siz, sonra sizi tanıyalım.
Adım Ömer Cengiz Doğan.
Evet.
Eşimin fikrini gerçek hayata dönüştürmek için elimden geleni yapan kişiyim. Firmanın kuruluş çalışmalarında, Ar-Ge çalışmalarında yer aldım.
Çok güzel.
Ülkemize Türkiye'nin ilk flashbellek markasını getirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki böyle bir olay ilk defa Türkiye'de. Şimdi yanımızdaki Bayram Bey'e dönelim. Bu işin yani sanal alemdeki, değil mi?
Evet.
Pazar payı çok büyük bir olay. Şimdi efendim bu genç iş adamı ikisi de böyle bir olay yapmışlar ve size gelmişler. Doğru mu?
Evet, doğru.
Türkiye'de ama siz de biraz kendinizden, bir firmanızdan biraz bahsederseniz ne olduğunu şu anda herkes bunu öğrenmesi gerekiyor.
Bizim firmamız Gold Elektronik mağazalarının yani Gold Elektronik şirketinin sanal pazar adında alıcıyla satıcıyı buluşturduğu bir e-ticaret platformu.
Evet.
Yani biz insanlara sanal pazar adında ürün satmalarını sağladığımız bir mekan internet üzerinde. İnsanlar bize gelip ürünlerini koyuyorlar ve çok avantajlı şekilde Türkiye'nin her tarafındaki alıcılarına ürünlerini satabiliyorlar.
Peki Bayram Bey, şimdi Cengiz Bey ile Gizem Hanım çok güzel bir iş çıkarmışlar. Türkiye'de belki ilk diyebiliriz.
Hı hı.
Peki şimdi ben bakıyorum böyle hakikaten çok güzel bir şey. Genç, iki tane genç aile olmuş, karı koca olmuş, eş olmuş insanların Türkiye'de bir iki başarmaları.
Evet.
Peki böyle bir şeyi yani siz böyle bir pazarın müdürü olarak herhangi bir şey böyle bir konuyu bekliyor musunuz Türkiye'den Filiz Hanım?
Ya aslında Türkiye'de böyle bir konu beklenebilir ama büyük bir ihtimalle hep İstanbul'dan beklenirdi.
Evet.
Hatay'dan olması bizim için çok mutlu edici bir durum ve sürpriz oldu işin doğrusunu söylemek gerekirse.
Evet.
O yüzden de biz herkesi desteklediğimiz gibi Gizem Hanım'la Cengiz Bey'i de sonsuz desteklerimizle satışlarını arttırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Gizem Hanım, şimdi bu fikri herhalde sizden çıktığını öğrendik. Bir ailece bu işe karar verdiniz. Peki bu işe karar verdiğiniz zaman ne gibi engeller karşınıza çıktı? Onun için ondan biraz bahsedin isterseniz.
İlk önce bu üründe bir sürü rakiplerimiz var, daha güçlü bize göre. Bu en önemli bizim engelimizdi. Daha sonra bunun için çok fazla o rakiplerimizin da tabii ki bunun için maliyeti, ürünü olsun, her şeyi daha fazla olduğu için biz onlara göre daha düşük seviyede kalıyorduk. Ve en önemlisi de tanınmıyorduk. O yüzden tanınmamız olsun, sonra maliyet olsun, diğerleri olsun, bunlar bizi biraz zorladı ama
Peki ben esasen burada Cengiz Bey'e dönmek istiyorum.
internet
Cengiz Bey gerçekten yani ikiniz de üniversite mezunusunuz. İkiniz de ayrı ayrı üniversiteyi bitirmişsiniz ama bir işte ortak olaraktan ortak noktada buluşmuşsunuz. Yani bu çok güzel bir şey. Peki Cengiz Bey böyle bir iş yapmayı düşündünüz, karar verdiniz. Ben size daha değişik bir soru sormak istiyorum. Yani bu işin buralara geleceğini hakikaten biliyor muydunuz?
Şimdi biz bu işe başlarken kendimize ve çevremize inanarak başladık. Elbette ki her işin başında biraz sıkıntı vardır. Biz de bu sıkıntıları yavaş yavaş atlatmaya çalışıyoruz. En büyük sıkıntımız bizim ülkemizdeki prosedürler.
Evet.
Çünkü bir ürün üretmek, markalaşmak, ticaret odalarıyla uğraşmak insanları yoran işlerdir. Yurt dışında bu işler böyle değil. Daha hızlı üretip mallarını satabiliyorlar. Bunun haricinde ikinci önemli sıkıntımız markamızın yeni olması ve insanlara ulaşmada biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Sıkıntı yaşıyorsunuz galiba.
Evet.
Ama isterseniz burada kameraman kardeşim Epe. Evet. Depodisk. Türkiye'de bir ilki başarmışlar. Şu anda ekranları başınızda görüyorsunuz. Peki böyle bir şey gerçekten çok da güzel de yani demin ben Bayram Bey'e sorduğum gibi yani bunun böyle İstanbul, İzmir değil, Ankara değil de böyle bir Hatay'dan çıkması enteresan bir olay diye düşündüm ama bence doğrudur. Çünkü o pazarın sahiplerinden birisi olaraktan veya müdür olaraktan bu işi düşünemeyebilirler ama Hatay'dan çıkması hakikaten çok önemli.
Evet.
Evet.
Böyle.
<clears throat>
Peki şimdi siz bunu yaptınız. Peki bunu şimdi nasıl bu hale getirdiniz? İlk önce bundan bahsedelim. Yani bu olayı bu hale getirdiniz ve sanal pazara sundunuz. Buraya kadar geçen dönemi bize bir anlatır mısınız?
Evet. Tabii ki. Biz 2010 yılında flashbellek siparişi verdik yurt dışından bilindik bir marka için. Çünkü verdiğimiz ürün Türkiye'de satışı yoktu. Yüksek hafızaya sahipti.
Evet.
Biz bu ürünü aldığımızda ürünün hileli bir ürün olduğunu gördük ve bu işin Türkiye'de neden olmayacağını düşündük. Çünkü geriye dönük şöyle düşündüğümüzde baktık hep markaların hepsi <clears throat> ithal ürünler ve ülkemizde böyle bir teknoloji transferi yok. Biz de bunun için gerekli araştırma ekibimizi kurduk. 2 yıl boyunca araştırdık. Bu arada yasal prosedürleri yerine getirdik. Marka başvurumuzu yaptık. Barkod numaralarımızı aldık.
İş yeri açma ruhsatları gibi gerekli işlemleri yerine getirdik.
Ya bu geçen zaman ne kadar zaman oluyor?
Bu yaklaşık 2,5 yıl gibi, 2-2,5 yıl arası sadece bu işi nasıl başarabiliriz gibi düşünceler ve
Anlattın şu ana kadar. 2,5 yıl. Az zaman değil yani, değil mi?
Araştırmalar.
çalışmalarla devam ettirdik.
Evet.
Bu senenin Haziran ayında <clears throat> artık ürünümüzü piyasaya çıkarmanın zamanı geldiğini düşünerek gerekli çalışmalarımızı sonlandırıp şu an
Ya 6 ay önce bu işi çıkardınız piyasaya.
Evet.
evet.
Peki daha sonra ne oldu?
Daha sonra ne oldu? Tabii ki bir ürün hazır olduktan sonra ikinci aşama onu satış için pazarlamaktır.
Kesinlikle.
Ama öncelikle ürünümüzden bahsetmek isteriz.
Tabii.
Çünkü satış için bazı şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Bunlar ürünümüzün piyasadaki ürünlerden biraz daha kaliteli ve uygun fiyatı olması gerekli ki
Satabilirim.
tabii hem satabilelim hem de alan vatandaşlarımız, insanımız gerçekten Türkiye'de bu işin yapıldığını ve iyi bir ürün çıkartıldığını takdir etmelerini istedik.
Bir de tercih etme hakları sahip olsunlar, değil mi?
Evet, evet.
O çok önemli.
Ürünümüzü çoğu firma 2 yıl garanti verirken biz 3 yıl garanti süresiyle piyasaya sunduk.
Çok güzel.
Rakiplerinden biraz daha hızlı. Nasıl hızlı derseniz bunlar USB 3 zaten yeni bir teknoloji. Bunlar içerisinde bizim ürünümüzün okuma hızı, veri okuma hızı 120 MB civarı, 32 GB için söylüyorum. 40 MB'da yazma hızı var. Şimdi ürünümüz alüminyum kasa olarak tasarlandı.
Evet.
Daha şık bir yapıya sahip ve plastik ürünlerden daha dayanıklı.
Gösterelim. Evet.
Bununla beraber ürünümüz rakiplerinden %40 ile %60 oranında daha uygun fiyata satılmaktadır.
Daha iyi. Ve daha hızlı.
Evet.
Ve daha hızlı, evet.
Değil mi?
Bu yüzden ürünümüze güveniyoruz. Bizimle aynı kanaati taşıyan sanal pazar ekibi de bize her zaman destek oldu ve satışlarımızda bizi sitelerinde ön planda tutarak onlara gerçekten Depodisk'in gücünü gösterdik ve Türkiye'nin deposu olma yolunda ilerlediğimizi fark etmelerini sağladık. Şu an sanal pazarda ayda 7 ya da 8 gün meydan bölümünde yer almaktayız.
Çok güzel.
Satışlarımızın %100 olumlu dönüşleri vardır. Teknik destek olarak sattıklarımız ürünlerden şu ana kadar sadece 3 tanesi, sattığımız büyük rakamlara göre sadece 3 tanesi geri döndü. Bunların 2 tanesi düşüp kırılma, yani çok sert bir şekilde düşüp kırdıkları için, ama biz yine de evet.
Tabii canım, insan bunu alsa kırılmaz yani. Üstüne basmıştır, vurmuştur, yapmıştır yani.
Biz yine de yeni marka olduğumuz için müşterilerimizi memnun etmek amacıyla tekrardan değiştirdik.
Değiştirdiniz. Peki ben Bayram Bey'e dönmek istiyorum. Yani Bayram Bey, sanal pazarın yani bu kadar büyük, dünya artık bu işin içinde değil mi efendim?
Evet, evet.
Peki siz bu Kardeşlerimizin yani Cengiz Bey'in ürünleriyle ilgili şu anda sanal pazarının durumu nedir?
Şu bizim için hem alıcılarımız hem satıcılarımız çok değerlidir.
Evet.
Biz satıcılarımızı destekleriz ki alıcıları tarafından memnun olurlarsa, yani alıcılarını memnun ederlerse bizim için çok daha değerli oluyorlar.
Evet.
Ve elimizden gelen bütün desteği bu durumda devam ettiriyoruz kendilerine.
Evet.
Biz aslında ne alıcımızı tanıyoruz ne satıcımızı. İnsanlar gelip bize ürünlerini satabiliyorlar.
Evet.
Ve alıcılar da bizi hiç tanımadan gelip bizden ürünlerini alıyorlar. Biz aradaki güvenliği sağlıyoruz. Yani biz Cengiz Bey'i tanımadan önce Cengiz Bey sadece bize ürününü önerdi. Biz değerlendirdik. Baktık kaliteli bir ürün, faturası var, garantisi var. Bizim için bunlar çok önemlidir.
Doğru.
Bunun doğrultusunda Cengiz Bey'e ana sayfamızda yer verdik. Satışlarından da müşteriler memnun olunca daha da fazla da desteklemeyi düşünüyoruz zaten kendilerini.
Evet.
Burada şöyle bir durum var.
Peki desteklemekten kastınız ne yani? Mesela biraz oraya açabilir miyiz? Şu an ekranları başında bizi izliyorlar. Bu da önemli yani.
Aha, tabii ki. Biz sanal pazar olarak bir Gold kuruluşuyuz.
Evet.
Gold elektronik mağazalarımız. Aynı zamanda Metro Elektronik Anadolu'da bayileri olan bilgisayar toptancısı. Kendilerinin ürünlerini oradan bayilerimize de ulaştırmayı planlıyoruz. Aynı zamanda hızlıal.com'da da gold.com.tr'de de ürünlerinin satışını destekleyip daha fazla kişiye ürünlerini vermelerini sağlayacağız.
Şimdi bakın böyle bir ürünün herkesin evinde, bürosunda, hatta cebinde olması gereken bir ürün, doğru mu?
Satmalarını. Evet.
Yani çok aranılan ve kullanılan bir ürün yani.
Evet.
Tabii bizim de Türkiye'de ilk defa böyle bir olaya iki tane genç iş adamı ve bayan ailece diye diyelim onları atılması benim çok hoşuma gitti gerçekten.
Evet.
Onları tebrik etmek istiyorum böyle bir atılımlara adım attıkları için. Peki ilk önce ben biraz da Gizem Hanım'la konuşmak istiyorum. Gizem Hanım, şimdi siz bir aile şirketisiniz, ikiniz de üniversite mezunusunuz. Yani insanlar bunu bilmesi önemli.
Evet.
İkiniz de üniversiteyi bitirmişsiniz ve bu işi yapmışsınız. Peki bundan sonra ne gibi projeleriniz var yani?
Bundan sonra ilk önce flashbellek olarak başladık ama daha sonra bunu hafıza kartları olarak daha da genişletmeye düşünüyoruz. İlk önce zaten herkesin flashbellek kullandığını, yani daha da çok kullanmasını istiyorduk.
Herkesin evinde cebinde olması gereken bir olay yani.
Bir, evet, bir de biz bir Türk markası yaparak insanlarımızın yurt dışına bağımlılığını azaltmaya amaçladık böyle yaparak.
Şunu diyebilir miyiz? Dövizimiz dışarı gitmesin,
Evet, aynen.
Evet.
memleketimizde kalsın, daha doğru olur o.
Kullandığımız parçalar zaten dünyanın en iyi, en kaliteli olan yarı iletken markası olan Micron ve Intel. Intel parçalarını kullandık ve IC kontrollerinden geçirilerek ürünlerimizi daha çok kalitesini göstermiş bulunmaktayız. Alüminyum kasası olduğundan diğer plastik kasalara göre daha sağlam.
Yani şu alüminyum şu yani. Şu.
Evet, alüminyum kasası daha sağlam.
Evet. Evet. Şimdi bu malı verdiniz, orada satıyorsunuz.
Evet.
Yani satışlarınız nasıl?
Satışlarımız şu an Belirli bir tatmin edecek seviyede, ancak biz daha fazlasını hedefliyoruz.
Tatmin ediyor mu sizi?
Neden derseniz çünkü ülkemizin bu flash belleğe ihtiyacı var diye düşünüyoruz. Bunu şu şekilde açıklamak isteriz. Şu an örnek vermek istersek bizim ürünlerimiz bilindik markalardan %40 %50 daha ucuz. Ortalama bu.
Daha kaliteli.
Daha kaliteli ve daha uzun süre garantili. Ve biz şöyle bir hedefimiz var. İleriki zamanlarda tam bir üretim tesisi kurduğumuzda satış fiyatlarımız normal bilindik markalarından daha hızlı olacak ve hemen hemen 3'te 1 fiyatına kullanıcıya gidecek.
Evet. Peki burada birbirinize destek olacak fikirler üretebiliyor musunuz? Yani misal olarak
Tabii ki
bir fikir alışverişi yapabiliyor musunuz yani?
biz sanal pazarla her zaman irtibat halindeyiz. Çok hızlı dönüşleri olan bir firma.
Hızlı derken
Yani şöyle diyelim, mesela bir mal aldınız.
evet,
Üreticiye ya da satıcıya mesaj attığınızda ya da telefonla aradığınızda 2 gün sonra, 3 gün sonra ya da hiç dönüş yapmayan firmalar var. Ama sanal pazar bu konuda çok hızlıdır. 10-15 dakika içerisinde mail olarak soru sorsanız bile size bu süre, tabii bu süre zarfında cevabını veriyorlar.
cevabını veriyor.
Biz pazarlama konusunda onların tecrübesini kullanarak bilgi alışverişi içerisinde ne yapabiliriz, nasıl farklı insanlara ulaşabiliriz, nasıl reklamlarımızı arttırabiliriz, bize nasıl destek olabilirsiniz diye hem Bayram Bey'le hem de Adem Bey'le sürekli irtibat içerisindeyiz.
Ya proje yürütüyorsunuz kafanızda.
Evet. Aynen.
Doğru mu? Öyle anladım. Çok güzel. Peki siz bu konuda ne diyorsunuz?
Dediğim gibi biz de diğer grup şirketlerimizde de Cengiz Bey'in ve Gizem Hanım'ın ürünlerini satışları konusunda destekleyeceğimizi kendilerine söz veriyoruz.
Peki efendim, teşekkür ederiz programımıza katıldınız.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bir programımızın sonuna geldik. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.